Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün W W D C'nin ilk günüydü ve bizler sizlerle beraber iki saat uzunluğunda bir canlı yayında ShiftDelete nokta net'te iOS on altı, iPadOS on altı, watchOS dokuz ve macOS'in yeni sürümünü sizlere anlattık. Ancak kötü haberler de peşinden geldi. Apple Store kapanmıştı ve Apple Store'un neden kapandığını az çok hepimiz tahmin ediyorduk. Apple Store kapandığı zaman bizim ülkemizde genelde zam oluyor biliyorsunuz. Peki Apple neden zam yaptı gibi bir soru işareti aklınıza gelebilir. Cevap aslında belli. Buradaki bilgisayarlar, telefonlar ithal ürünler, dolar kuruyla beraber geliyorlar. Apple en son fiyatı değiştirdiğinden beri dolarda bir hareketlilik oldu. Aynı zamanda bilgisayarda ve farklı ürünlerde de özellikle telefondaki T T bandrol oranı değiştiği için de tabii ki fiyatlarda değişiklik olması kesinlikle bekleniyordu. Peki ne oldu? Apple, Apple Store'u açtı ve zamlı fiyatlar karşımıza çıktı. Bu videoda sizlerle beraber benim meşhur tabloma gideceğiz ve Apple eskiden hangi ürününü hangi fiyata satıyordu? Yeni ürün ne kadar olmuş? Zam oranı ne kadar? Dolardan bağımsız bir şekilde ciddi bir zam mı var? Yoksa Apple çok da zam yapmayalım mı demiş. Buna yakından bakacağız. Gelin bilgisayarıma girelim. Buradaki benim meşhur tablom şöyle göstereyim. İlk olarak yirmi altı Kasım'da bu tabloyu açmışım. on sekiz Aralık'ta ikinci zam gelmiş. yirmi dört Aralık'ta bir indirim olmuş ve en son dokuz Mart'ta zam gelmiş. Mesela dokuz Mart'ta on bir bin T L'lik iPhone on bir on üç bin T L olmuş. Ama maalesef artık altı Haziran'da buradaki on üç bin T L artık eski fiyat olmuş. Yeni fiyatı göreceğiz. Peki eski fiyatı baz aldığımızda bu iPhone on birin fiyatı on üç bin lira olarak belirlendiğinde dolar ne kadardı? on dört nokta beş liraydı. Peki şu anda dolar ne kadar? Onu da sizlere bir göstermiş olayım hızlıca. on altı nokta elli yedi kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hemen buraya on altı virgül elli yedi yazdığımda burada doların yüzde on beşlik bir artışla karşımıza çıktığını görebiliyoruz ki artmaya da devam edecek gibi duruyor. Burada Y T L yazıyor. Bu benim Y T L tablom. Maalesef Google burada tablolarda Y T L'yi kullanıyor. Haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak iPhone on bir ile başlayalım. iPhone on bir herkesin hala alınır mı dediği bir telefon. Çünkü uygun fiyatlıydı. En azından on üç bin liraya da otuz bin liraya da iPhone var. Ancak en azından iki yıl önceki iPhone'u alayım, yine de gelişmiş özellikler kullanayım diyen insanların tercih edeceği bir iPhone'du. Hemen buradan iPhone on birin fiyatlarına sizlerle beraber bakalım. En bazı modelleri alacağım sizlerle beraber, haberiniz olsun. Yeşil rengin altmış dört gigabaytlık versiyonu görmüş olduğunuz gibi tam on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L olmuş. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Şöyle girmiş olalım ve görmüş olduğunuz gibi yüzde on beşlik tam da dolar kuru oranında bir zam karşımıza çıkmış. İnanın iki yıl önce tanıtılmış bir telefona on beş bin T L gibi bir ücret vermek beni hiç ama hiç mutlu etmiyor. Bu telefon şu andaki iPhone üç ile benzer özelliklere sahip değil. Eski özelliklere sahip. Evet hala çok hızlı. Evet hala kamerası çok iyi. Evet tasarım hala yenilikçi ama yeni bir teknoloji kullanmıyoruz, haberiniz olsun. iPhone üçe bakalım. Yeni nesil bir iPhone kullanmak istiyoruz dedik ya. Yeni bir nesil iPhone'un en uygun fiyatlı modeline bakacağız şimdi sizlerle beraber. Bakalım Apple burada bizimlerin karşısına ne çıkartmış. iPhone on üç en uygun fiyatlı telefonlarından bir tanesidir. iPhone üç mini'yi saymayacağım. Direkt yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz T L olduğunu görebiliyoruz. yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz T L'yi buraya yazdığımda da görmüş olduğunuz gibi burada yüzde on sekizlik bir zam yapılmış. Apple telefonu on dokuz bin T L'den yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye çıkartmış. Arkadaşlar bu gerçekten Yüksek bir para. Yani bir iPhone'a yirmi iki bin T L'yi vereceğiz ama bu iPhone Pro da değil, Pro Max de değil. Gerçekten üzücü. Gerçekten bu rakamı çoğu kişinin verebileceğini düşünmüyorum ve eğer dolar kuru bu hızla giderse maalesef tekrar zamla karşılaşırız. iPhone üç Pro'ya bir bakalım sizlerle beraber. iPhone üç Pro, hani bende biraz bütçe var. E, madem alıyorum Pro versiyonu alayım. Çok da ekran büyük olmasın diyenlerin tercihi. iPhone üç Pro'nun da baz modeline baktığımızda yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğunu görebiliyoruz. Hemen buraya yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L yazayım. Burada görmüş olduğunuz gibi tam yüzde yirmilik cup diye bir zam var. Küsurat bile yok yani, haberiniz olsun. Şunu da söyleyeyim, ben bu tabloyu yazarken bazen yazım yanlışı yapabiliyorum, söylem yanlışı yapabiliyorum. Şimdiden affedin, hem de şu anda gece çok geç saatlerde bu videoyu çekiyoruz. W W D C'nin ilk günü yeni bitirdik. Amerika'da biliyorsunuz sabah saatlerinde, bizde de akşam saatlerinde yapılıyor. Videoyu da beğenirseniz burada Esabil, Mert Yağmur büyük emekler veriyoruz. Arkada ekip arkadaşlarıma büyük emekler veriyorum. Haberiniz olsun. on üç Pro Max'e geri dönelim. Telefon otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L olmuş. Hemen orada bir yazalım buraya. otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'yi de buraya yazdığımda yüzde on yedilik bir zam var. Şu ana kadar en büyük zammı iPhone üç Pro yemiş. Apple Watch yedi. Apple'ın bir saatini kullanmak istediğinizde eğer yedinci nesili satın almak isterseniz, büyük de bir ekran olsun, benim bileğim büyük ya da büyük ekranı seviyorum da diyorsanız bu saati satın alıyorsunuz. O saatin de fiyatına baktığımızda en son yedi bin beş yüz T L olan fiyat sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle baktığımda burada da yüzde yirmilik bir zam görebilmek mümkün. MacBook Air'ın artık eski sürümü yok. MacBook Air'da biliyorsunuz M bir işlemci kullanılıyordu. Artık MacBook Air'da direkt olarak M iki işlemciyi kullanıyoruz ama M biri de satın almak isterseniz yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L ödemek gerekiyor. Hemen onu da bir yazayım buraya, yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L diye. Orada da yüzde yirmilik bir zam var. M ikiye bakarsanız da M iki yirmi beş bin, yirmi altı bin T L gibi bir fiyatı var ama zam almış sayamam. Çünkü M iki yeni bir teknik özellik, daha güçlü bir işlemciyle geldiği için zam değil güncelleme diyebiliriz buna. Yorumlarda beni linç etmeyin. Aynı duyguları paylaşıyoruz. MacBook Pro on üç inç'e geri gelelim. Hemen ee, MacBook Pro'nun on üç inç'ine bakalım. MacBook Pro dedim. on üç inç dedim. Ve fiyatları görüntüleyin dediğiniz zaman karşınıza on üç inç için başlangıç seviyesinde yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyat çıkıyor ki güzel zam. Yani yüzde yirmi beşlik bir zam var. Arkadaşlar yirmi iki bin lirayı bütçeyi denkleştiriyorsunuz. Üstüne gidip beş bin lira daha koymanız gerekiyor. Hani yeni Mac'i almak için. beş bin lira az bir para değil bizim ülkemizde maalesef. M bir Max on altı inç'in baz modeline bakalım şimdi sizlerle beraber. MacBook Pro M bir Max işlemcisini kullanan versiyona baktığımızda da yetmiş bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyat olduğunu görebiliyoruz. yetmiş bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye girdiğimde yüzde on sekizlik bir zam var. on dört inçlik modele baktığımızda da burada Pro işlemcisini kullanan modelin elli bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğunu görebiliyoruz. elli bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Burada da yüzde kırk dokuzluk bir zam var diyecektim ama kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuz almam gerekiyor. Hemen şöyle kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuz ve görmüş olduğunuz gibi burada da yüzde on sekizlik bir zam var. Apple MacBook Pro on üçe hiç acımamış. Hiç acımamış. yüzde yirmi beşlik zammı vermiş.
Ee, en az da iPhone on birde zam var. Genelde talep edilen üründe. AirPods üçüncü nesile bakalım. Hemen sizlerle beraber AirPods üçüncü nesile gidiyorum ve hemen satın al diyeceğim. Satın al kısmına baktığımız zaman da üç bin beş yüz doksan dokuz liralık fiyatı görebilmek mümkün. Bu ne kadar ediyor? Oh, çok girdim. Aman aman. Bu fiyatları hiç kaldıramam. yüzde yirmilik bir zam var. AirPods Pro'da ne kadarlık bir zam var? Ona bakalım. Şöyle geliyorum. AirPods Pro iki bin liraya, bin sekiz yüz liraya satılıyordu bu arkadaş. Gerçekten yeni fiyatı görünce <laughs> beş bin dört yüz lira. beş bin üç yüz doksan dokuz lira. beş bin üç yüz doksan dokuz T L. Yaklaşık yüzde yirmilik bir zam da burada var. AirTag'e bakalım. Gitgide moralim bozuluyor. AirTag aksesuarlarda sol aşağıda olması gerekiyor. Hemen şöyle geldiğimizde beş yüz elli dokuz liralık bir fiyatı burada görebiliyoruz. beş yüz elli dokuz T L'ye yüzde on dokuzluk bir zam var. iPad dokuzuncu nesil arkadaşlar, iPad dokuzuncu nesil dediğiniz tablet, her zam videosunda söylerim. Öğrencilerin kullanabilmesi için uygun fiyatlı bir tablet olarak üretiliyor. Çok fazla özelliği yok ama eğitim için gerçekten kullanabileceğiniz harika bir tablet. Buradaki yazılımı kullanarak gerçekten çok iyi işler çıkartabiliyorsunuz. Satın al dediğiniz zaman da zamanında üç bin T L'ye kadar satıldığını gördüğüm bu tableti artık yedi bin yüz doksan dokuz T L'ye alıyorsunuz. Yani gidip ailenize bir tablet almak istiyorum dediğinizde tabletin yedi bin yüz doksan dokuz T L olduğunu söylediğinizde sizi biraz üzebilirler. Maalesef alamayız diyebilirler. Mac'e bakalım sizlerle beraber. MacBook Pro'ya gidiyorum. Burada on altı inçlik versiyonu tabii ki tercih edeceğim. on altı inçlik versiyona baktığımda burada Max'i görüyorum. Bunu bir konfigüre edeceğiz sizlerle beraber. Hemen belleği arttırdım. Depolamayı arttırdım ve görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyata erişmiş durumdayız. Bu şekilde de zam, yine çok girdim. Aman aman. yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz nasıl yazıldığını unuttum. O kadar büyük rakamlar ki. yüzde on altılık zam almış. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar zam oranlarına genelde bakmadan önce şuna bakalım. Dolar ne kadar artmış? Dolar on dört virgül beşten on altı virgül elli yediye çıkmış ve yüzde on dörtlük bir artış yakalamış. Apple da buna istinaden yüzde on beş, yüzde on sekiz, yüzde yirmi, yüzde on yedi, yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi dört, yüzde on sekiz, yüzde on sekiz, yüzde yirmi, yüzde yirmilik zamlar, e, karşımıza çıkartmış. Doların artışından biraz daha fazla ama anladığım kadarıyla burada T R T bandrol ücreti de hesaba katmanız gerekiyor. Bilgisayarlarda ve çoğu cihazda T R T bandrol ücretinden gelen zammı da görüyorsunuz. Yani aman Allah'ım Apple fazladan ücret alıyor gibi bir durum yok. Apple karlılığını aynı şekilde koruyor. Zaten mesela ikinci zamma baktığımızda da dolar yüzde otuz altılık bir artış yakalamış. Ee, ne zaman yakalamış? Bunu on sekiz Aralık'ta yakalamış. Apple yine benzer fiyatlarda zam yapmış. İndirim vakti de yine yüzde yirmi sekizlik bir indirime Dolar kurundaki yine benzer indirimler gerçekleştirmiş ve altı Haziran'da da görmüş olduğunuz gibi bir zammımız var. Allah bu tabloyu ilerletmeyi nasip etmesin yani zam konusunda diyor. Her beğeniyi de amin olarak e, geçiriyorum. Şu anda saat sizlere de göstereyim. E, saat yirmi iki yirmi sekiz. Mert'le beraber kurguyu gerçekleştireceğiz. Videoyu beğenir, kanala abone olursanız sevinirim. Ben yorum yapmayacağım. Çok moralim bozuk. Sizlere teknoloji anlatıyorum ve insanların teknolojiye erişmesinin bu kadar zorlaşmasını kaldıramıyorum. Üzülüyorum. Çünkü bu teknolojiler bizi daha da işte eğitime gönderiyor, eğlenceye gönderiyor, daha da kültürleştiriyor. Tabii ki iyi kullanırsınız, iyi yönde geliştiriyor. Benden şimdilik bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama şunu da söyleyeyim. Hem Sihirli Elma kanalında hem de S D N'de yeni işletim sistemleri ve Apple'ın yeni haberleri hakkında videolar olacak. Lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.